Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'tan yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün madene gittik. Özdebir çıktı. Video dışı kastım. Her neyse, netlere gelelim. Türkçe <laughs> bir yanlış geldi. Ben bu kadar yanlış geleceğini beklemedim gerçekten. Sosyal 6 yanlış. Sosyal zorlandım ben bayağı. Matematik çok iyi geldi yani. Hayatımda muhtemelen ikinci kez böyle bir matematik yaptım veya üçüncü kez, hatırlamıyorum, her neyse. Fen de 15'e 5 bence gayet iyi. Yani dediğim gibi Türkçe sosyal olmasa, yani daha iyi olsa kesinlikle çok iyi gelirdi. Yani tatmin etti bu sonuç beni, fena değil. Her neyse, yanlışlara gelelim. Bu arada 5 yanlış dil bilgisi yapmışım. <laughs> Onları yapmasam aslında bayağı hoş denemeymiş ya. 5 yanlış dil bilgisi bayağı iyi. Çünkü bak kontrol ediyorum abi, yanlış, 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 yanlış. Yani yazım yanlış, zaten doğru yaptım deneme sayılır yani. Gene dil bilgisi. Yani özden nesnel nasıl yanlış yapabilirim hala anlamış değilim. Bakmadım soruya da yani. Gene düşünce akışı bozmayı patlatmışız hep. Yani aslında patladığım soru tarzları aynı yani. Benim akıllanıp yapmamam lazım da. TYT çok bakmıyorum çünkü AYT'de çok konu eksiğim var. Yani edebiyat, tarihte şu her şeyi unutmuşum yani, bilmiyorum hiçbir şey neredeyse. Onları etmem lazım. Bu yanlış. 2 demişim, 2 3 çıkmış. Aslında işaretlermişim bak, tik atmamış üstüne. Bu yanlış. A demiş. Bakmadım yani buna. Noktalama işareti yanlış yapan tek benim herhalde. Vallahi bilmiyorum, 5 yanlış dil bilgisi görünce gene dil bilgisi cümlenin ögeleri yanlış yapmışım. Gene dil bilgisi yanlışı. Bir tane paragraf yanlış. Aslında paragraftan çok yanlış var mı ki? 1, 2, 3 yanlış paragraf. Yani akış sayması 3 yanlış paragraf var işte. Bu arada ben ilk önce Türkçe'de şey yapıyorum yani çözme sıram şey şekilde fen. Ardından şunları çözüyorum direkt son 4 soru çünkü ben hep bunları yanlış yapardım. Böyle yaptığımdan beri çünkü kafa zihin açıkken hemen bunları çözünce rahatlıyorum yani gerçekten. Her neyse, tarihte bir yanlış var. Tarihte bir yanlış okey ama yani gördüğünüz gibi tik atamamışım yani elemişim 2'yi 1 3 çıktı cevap. Yani güç devlet olduğuna ulaşıyor muyuz yani buradan tam olarak algılayamadım ben yani. Tamam, Sultan ünvanı veriliyor da yani aslında bir de diyebilirim ki arafta kalacak bir soru neyse. <laughs> Bu arada yani bu yanlışı gerçekten soru yanlış işaretledim. Yani Sibirya ile İskandinavya'da kelimeler yani harflere benziyor. İ harfleri sürekli içinde i var ya. Gittim deniz işaretledim, cevap Ceyhan çıktı. Yani gerçekten insan Sibirya deyince hakkında yani direkt şey yani dümdüz bölge geliyor. Yani dağlık falan gelmiyor, buzlarla kaplı. Neyse, coğrafya zordu bu arada ben gerçekten. De evet, 2-3 yaptığı sorunun cevabı 1 çıkınca erkekler yani. Bu ne yani? Bilmiyorum gerçekten.
Burada felsefede iki yanlış var. İkisi üst üste geldi böyle. Yani insanların emniyet içinde yaşama isteği. Yani bu da var da yani insanların eşitlik. Yani bu da var biraz yani. İşte herkes her şeyin üzerindeki hakkından kendisine vazgeçmeye razı olur. Yani ama adalet, emniyet de var. Hepsi ölüm korkusu, tehlike vesaire. Yani evet, C şıkkı daha mantıklı geliyor. Bu ideal nesne falan deyince gerçekten kafa almıyor. Ben hiçbir şey anlamadım yani bu paragrafında. İşaretleme ama. Bu soru ne yani ya? Bu işte küfür ibareleri tabirini kullanmış. Meryem oğlu Mesih Allah'ta bilmediğim kelime falan var. Bu peygamber yalancı bir sihirbazdır. Ya işaretlerken kesin yanlış çıkacak bir şeyler vardır dedim. Yani Allah üçün üçüncüsüdür. Ne demek abi? Yani ne demek abi Allah üçün üçüncüsüdür? Matematik <laughs> çok iyi geldi gerçekten, inanın ben de beklemiyordum. Ama çözerken tıkır tıkır çözmüştüm. Belliydi iyi geleceği ama yani normalde bu kadar iyi yapmam bu arada yani. Şans veya ne bileyim o da iyiydi. Bu soruyu çözemedim bu arada. Yani çözdüm de şey buldum. 3 çarpı 2 üzeri 5 çarpı 5 üzeri 3 buldum. Yani 2'nin bir tanesi bulamadım. Ama herhalde budur diye işaretledim. Doğru çıktı. Burada bir yanlışımız var. Yani çekçi sorusunu çok yanlış yapmam ama bu soru biraz farklıydı yani. Güzel bir soruydu. Bundan sonra yanlış nerede var? Oraya kadar ilk 30 soruda bir dakika yanlış var mı? Aynen ilk 30 soruda şey yanlış. Permütasyon, kombinasyon olsa sorusu yanlış. Bunu en son döneme boş bırakmışım. Şimdi yanlış yapmışım. Yani saymadığım bir ihtimal falan daha var herhalde. Hızlı çözmeye çalışmışım. Geometri full geldi. Burada geometride bu soruyu biraz sallamasına yaptım. Şurası, şurası diktir dedim. 30, 60, 90 dedim. Çıktı şurada deltoid vardı. Zaten oraya kadar çözmüştüm de. Yani hafif şey yapma. Yakın tahmin diyelim. Bu soru güzel bir soruydu bayağı yani. Ama biraz mantık hatası var gibi geldi bana yani. Yani neyse. Bu soruyu <laughs> nefret ediyorum şu soru tipinden, 110 sorusu tipinden. Gerçekten nefret ediyorum. Nasıl çözdüğümü anlatacağım şimdi size. Şunun tam tüm yüzeyleri 25 ediyor. Bunun 9 bir dakika hani bir yüzey 25 ediyor. Bir yüzey 9, bunun bir yüzey 4 ediyor. Şimdi 25 9 4'ü yazdım. Dedim bunun altı yüzünü alayım. Çünkü mesela şunun şu bölgesini şunun şey kapatsa bile o koruyor yani. Neyse anlatabilirim bilmiyorum ama 25 9 4 yazdım. Sonra 6 ile çarptım bunu. Sonra 36 ekledim 186. 186'dan 4 ekleye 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 gittim. Tek şık buydu. Bunu işaretledim ve doğru çıktı yani. Çok mantıksız aslında ama yani doğru çıktı. <laughs> Yani bu da herhalde yüksek gelmesinin sebeplerinden biri. Ve fene gelelim. Fizik 3 yanlış. Ve 2 yanlış da kimya var. Kimyada neredeyse hiç yanlış yapmam ama neyse göstereceğim. Bu ikinci oluyormuş. Ben sonradan fark ettim. Benim malım da bu soruyu anlamadım abi. Gerçekten anlamadım yani.
Yani renk bilmiyorum. O zaman renk körüyüm gerçek hayatta da. Çok basit bir soru muhtemelen. Bu soruda şey okumamışım. İlk su dalgası leğenden durmakta olan topa T sürede. Bu dalganın topla ulaşması. Ben taşın düşmesi sandım. Taşı yukarı kaldırınca da daha geç düşer dedim. Direkt işaretledim. Meğer o ilk oluşan dalgayla top arasındaki şeymiş. Hız tarzı bir şeymiş, süreymiş her neyse. Soruyu anlamadım gerçekten yani. Tekrar etmem gerek konmuyorum da. Yani biraz çetrefilli soru olmuş. Bu <laughs> gene bir iş dediğim soru 2 çıktı kimyada. Neden böyle oldu bilmiyorum ya gerçekten. Biyoloji full geldi. Yani gerçekten biyoloji full gelmesi hiç beklemedim. Şu soruyu tanımını unutmuş gibiydim de. Şu plazmolize plazmolize hep karıştırıyordum. İkisi arasında kaldım, doğru çıktı. Ondan sonra bu soruyu gerçekten emin değilim bu arada. Bana göre bazıları da doğru da. Yani bakacağım çözümüne yani. Baba çözdük gibi bir şey oldu. Ve ben gerçekten şu ana kadar acayip fazla yani istediğim gibi istediğim şekilde çalışamadım. Ve önümüzde bir program oluşturdum Şubat'a kadar yapacaklarım hakkında. Plan listesi yani Şubat'a kadar yaparsam çok iyi olur. Yani yaparsam gerçekten benim için okey, yani kazandım diyebilirim belki de. Çünkü AYT'de gerçekten çok yüksek hedefliyorum. Yani 75 üstü ya belki 80, neden olmasın. TYT'm için çok güvenmiyorum, ne olacağı belli olmuyor. Her neyse. Türev integral bitirmek istiyorum. Ben bu arada ikisini de yarıladım. Türev integrali yarıladım. Konu olarak biliyorum ikisini de. Fasikülü yarıladım. Bir de ben şey çözüyorum yani. Bakıyorum abi. Soruda çözüm yolunu gördüysem uğraşmıyorum, işlem yapmıyorum. Çözebildiğim sorulara odaklanıyorum. O yüzden hızlı bitiyor biraz. Orijinali mavi testten çözeceğim. Sadece mavi ve pembe testler yazmayı unutmuşum. 3, 4, 5 geometride AYT edebiyatı bitirmeyi düşünüyorum yani. Bitirirsem fevkalade olur. Şu şeye başladım bu arada. Yani Rüştü Hoca'dan ilerliyorum. Kadir Gümüş'ün sırası bana biraz garip geldi. Yani belki ondan da tekrar ederiz, belli olmaz. Şu anda fena değil gibi. Sonra Eyüp'ün Gelişiyorum serisine devam ediyorum bu arada. Kendi kitabının videolarına koymuş. Onları kendi kitabını şeyde çözmeyi düşünüyorum. Mart'ta çözmeye başlamayı düşünüyorum. O yüzden onları geçeceğim. Yani şey yazdım buraya da. Bitirilmesi gereken videolar. Eyüp Bey'in LYT playlisti bir de Gelişiyorum işte playlisti bitirmeyi düşünüyorum Şubat'a kadar. Ama kendi kitabında olan şeyleri zaten çözeceğim için izlemeyeceğim. Şimdi tarihin yarısını bitirmeyi düşünüyorum. Bir de apotemi analitik bitirmeyi düşünüyorum. Yani bunları bitirirsem yani gerçekten fevkalade olur benim için. Çünkü şu ana kadar gerçekten disiplin doğru düzgün çalışmadım. Bugün hatta full evdeydim. Normalde kütüphaneye giderim. Yani doğru düzgün belki 2 saat falan çalıştım. Yani biraz vicdan azabı vesaire var. Her neyse. Yani yoksa bu gidişle ilk 100 yalan olur. İlk 500 de yalan olur yani. Sonumuz hiç hayırlı olmaz. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim herkese. Bay bay.